Her deneyimin arkasındaki büyük plan. Ya sana şimdiye kadar yaşadığın hiçbir şeyin tesadüf olmadığını söylesem? Bitmiş ilişkiler, hayal kırıklıkları, belirsizlik anları, hepsi daha büyük bir planın parçasıydı. Tanrı, seni gerçek aşka yönlendirmek için bir yol çizdi. Aradığın aşk kaybolmuş değil ve tesadüf eseri ortaya çıkmadı. Daha doğmadan önce senin için yazılmıştı. Ama onu kabul edebilmek için şimdiye kadar yaşadığın her şeyin ardındaki amacı anlaman gerekiyor. Kaç kez bazı insanların hayatına girip sonra çıktığını sorguladın. Kaç kez elinden gelenin en iyisini yaptığını hissettin ama bunun asla yeterli olmadığını düşündün. Tüm bunlar boşa gitmedi. Her deneyim, Tanrı'nın senin için hazırladığı şeye bir hazırlıktı. Eğer şu an buradaysan ve bu mesajı dinliyorsan, bu bir tesadüf değil. Kalbin seni tam da bu ana yönlendirdi. Çünkü Tanrı'nın aşk hayatın için vaat ettiği şeye hiç olmadığın kadar yakınsın. Bugün, yolculuğundaki her detayın nasıl mükemmel bir planın parçası olduğunu anlayacak ve korku ya da şüphe duymadan bu aşkı nasıl kabul edebileceğini öğreneceksin. Tanrı senin hikayeni çoktan yazdı. Şimdi, onu imanla yaşamak senin elinde. Aşağıya yorum yap. Hiç Tanrı'nın aşk hayatın için özel bir şey hazırladığını hissettin mi? Deneyimlerini duymak istiyorum. Ve eğer bu mesaj kalbine dokunduysa, kanala abone ol ve bildirimleri aç. Seni bekleyen birçok başka ilahi sır var. Bu yolculuğa birlikte çıkalım. İnsanların ve anların ardındaki amaç. Eğer geçmişe bakarsan, aşk hayatındaki her anın özenle dokunduğunu fark edeceksin. Hiçbir şey amaçsız gerçekleşmedi. Hayatına giren her insan, biten her ilişki, her gülümseme ve her gözyaşı daha büyük bir planın parçasıydı. Belki de henüz tam olarak göremediğin ilahi bir tasarı. Belki de gerçekten senin için hazırlanmış biri olup olmadığını merak ettiğin belirsizlik anları yaşadın. Yalnız geçen bazı gecelerde kendini kaybolmuş, yönsüz ve bazı hikayelerin neden bittiğini anlayamaz halde hissetmiş olabilirsin. Ama Tanrı asla kontrolü kaybetmedi. O, ne yaptığını her zaman biliyordu. Varlığının ilk gününden itibaren Tanrı senin hikayeni çoktan yazmıştı. Hayatına kimlerin girmesi gerektiğini, sana önemli dersler öğretmek için kimlerin orada olması gerektiğini ve kimlerin çıkması gerektiğini biliyordu. Daha büyük bir şeye yer açmak için. Bazen bir ilişkinin amacı sonsuza dek sürmek değil, seni geleceğe hazırlamaktır. Yaşadığın tüm deneyimleri düşün. Mükemmel gibi görünen ama sonunda yürümeyen o aşk, verilen ama tutulmayan sözler, kalbinin kırıldığı ve bir daha güvenip güvenemeyeceğini sorguladığın anlar. Tüm bunlar senin büyüme sürecinin bir parçasıydı. Karşılaştığın her hayal kırıklığı, bugün olduğun kişiyi şekillendirdi. Her kayıp, her acı, her veda kaderinin yapbozunda önemli bir parçaydı. Çoğu zaman Tanrı bizi istediğimiz bir şeyden uzaklaştırırken bizi cezalandırmıyor.
Aksine bizi koruyor. Acı veren bir son gibi görünen şey aslında bir yön değişikliğiydi. Seni yanlış bir yolda sıkışıp kalmaktan kurtaran bir sapaktı. Eğer hala bununla ilgili şüphelerin varsa, basit bir egzersiz yap. Şimdiye kadar yaşadığın her şeye bak. Hayatındaki olaylar arasındaki görünmez bağlantıları gör. Tam zamanında gelen insanlar, tam gerektiği anda ayrılanlar. Her şeyin arkasında bir mantık var. Tanrı sessizce çalışıyor, her parçayı doğru yerine koyuyor. Şimdi anlaman gereken şu, hiçbir şey boşuna yaşanmadı. Hiçbir deneyim boşa gitmedi. Yaşadığın tüm aşklar seni hazırlamak içindi. Böylece gerçek aşk geldiğinde onu tanıyabilecek ve hak ettiği şekilde kabul edebilecektin. Kendine sorman gereken soru bu neden benim başıma geldi değil, her deneyim beni geleceğe nasıl hazırladı olmalı. Tanrı asla amaçsız hareket etmez. Onun her zaman görebildiğimizden daha büyük bir planı vardır. Ve en önemlisi, O, senin için özel birini çoktan seçti. Önümüzdeki adımlarda, zor zamanlarının nasıl bir hazırlık süreci olduğunu ve Tanrı'nın senin için sakladığı aşkın artık her zamankinden daha yakın olduğunu anlayacaksın. Acı yoluyla dönüşüm. Kaç kez neden bu kadar çok acı çektiğini sordun? Kaç kez kalbin kırıldı ve yoluna devam edemeyeceğini hissettin? Belki de Tanrı'nın neden aşk konusunda seni bu kadar çok hayal kırıklığı ve zorlukla karşılaştırdığını merak ettin. Ama bugün çok önemli bir şeyi anlayacaksın. Taşıdığın her yara, yakında gelecek gerçek aşka hazırlanmanın bir parçasıydı. Birçok insan duygusal acının bir ceza olduğuna inanır. Ancak aslında bu bir güçlenme sürecidir. Altın ateşte arıtılır, elmas baskı altında oluşur. Aynı şekilde ruhunda yaşadığın deneyimlerle şekillendi. Karşılaştığın her zorluk, her kayıp ve her hayal kırıklığı bir engel değil, seni güçlendiren ve gerçekten değerli bir aşka hazırlayan araçlardı. Her şeyin bittiğini düşündüğün anlar oldu. Vedaların dayanamayacağın kadar acı verdiği zamanlar yaşadın. Ama Tanrı hep oradaydı. Seni izliyor, sana rehberlik ediyor ve belki de kafa karıştırıcı görünen bir yolda yürütüyordu. Ancak bu yolun net bir hedefi vardı. Tanrı hiçbir acıyı boşa harcamaz. Eğer tüm bunları yaşamana izin verdiyse, bunun nedeni her deneyimin karakterini, dünya görüşünü ve en önemlisi inancını şekillendireceğini bilmesiydi. Ve şimdi sen daha güçlüsün. Sen büyüdün. Bir zamanlar katlanılmaz gibi görünen şey, artık hikayenin bir parçası, hayatta kaldığını kanıtlayan bir iz. Sen artık geçmişteki kişi değilsin. Acı seni yok etmedi, aksine seni geliştirdi. Eğer gerçek aşkı doğru zamanda almamış olsaydın, belki de ona gereken değeri veremezdin.
Belki de aynı hataları yapar veya aynı güvensizliklerin aslında bir nimet olan şeyi sabote etmesine izin verirdin. Ama artık yaşadıklarından sonra tam olarak neyi hak ettiğini biliyorsun ve Tanrı'nın senin için sakladığından daha azına razı olmayacaksın. Geçmişteki yaralarını çirkin izler olarak görme, aksine bir savaşçının işaretleri olarak kabul et, üstesinden geldiğinin ve artık çok daha büyük bir şeye hazır olduğunun kanıtları. Tanrı'nın senin için hazırladığı aşk geçici değil, kırılgan değil ve yüzeysel duygulara dayalı değil. O, sağlam, dönüştürücü ve tam zamanında gelecek. Ve o an, düşündüğünden çok daha yakın. Tanrı'nın senin için hazırladığı aşk, hiç gerçekten huzur veren, belirsizliklerle dolu olmayan ve kendi değerinden şüphe ettirmeyen bir aşkın var olup olmadığını merak ettin mi? Belki de bugüne kadar yaşadığın deneyimler sadece istikrarsız aşklar gösterdi. Büyük bir tutkuyla başlayıp hayal kırıklığıyla sona eren ilişkiler. Ama anlaman gereken önemli bir şey var. Tanrı'nın senin için hazırladığı aşk, daha önce yaşadıklarına benzemez. Bu aşk, gelip geçici yanılsamalar veya anlık duygular üzerine kurulmayacak. Onun belirli bir amacı olacak. Seni inşa eden, güçlendiren ve seni daha büyük bir şeye doğru iten bir aşk olacak. Sürekli şüpheye, duygusal oyunlara veya terk edilme korkusuna dayalı olmayacak. Aksine, güven, anlayış ve büyüme getiren bir aşk olacak. Amacı olmadan hayatımıza giren ilişkiler genellikle geride bir boşluk bırakır. Seni tüketir, enerjini alır ve sonunda sadece kafa karışıklığı ve hayal kırıklığı izleri bırakır. Ancak Tanrı'nın senin için hazırladığı aşk bir dikkat dağınıklığı değil, bir yön olacaktır. O kişi hayatında bir yük değil, bir nimet olacak. Tanrı'dan gelen aşk endişe vermez, kaygı yaratmaz ve sürekli doğru yolda olup olmadığını sorgulamana neden olmaz. Aksine, doğal bir şekilde akar ve kalbine huzur veren bir kesinlik getirir. Belki de bugüne kadar yalnızca geçici bir boşluğu dolduran ama hayatına gerçek bir anlam katmayan aşklara razı oldun. Şimdi ise Tanrı sana tamamen farklı bir şey yaşamanın zamanının geldiğini söylüyor. Bu aşk sağlam temeller üzerine inşa edilecek. Ne inancını zayıflatacak ne de seni amacından uzaklaştıracak. Tam tersine, seni Tanrı'ya daha da yaklaştıracak, ruhsal yolculuğunu güçlendirecek ve sadece seni değil, etrafındaki insanları da olumlu yönde etkileyecek. Ancak bunun gerçekleşmesi için hazır olmalısın. Birçok insan, geçmişe bağlı kaldıkları ve yeniye açılmaktan korktukları için gerçek aşkı yaşama fırsatını kaçırıyor. Tanrı'nın senin için hazırladığı aşk, teslimiyet, güven ve büyümeye istekli bir kalp gerektirir. Önümüzdeki adımlarda, amaç doğrultusunda kurulan ilişkilerin kalıcı aşkın anahtarı olduğunu ve Tanrı'nın bu bağlantıları bireysel mutluluktan çok daha büyük planları gerçekleştirmek için nasıl kullandığını anlayacaksın. Tanrı'nın zamanı yerine geliyor.
Şimdiye kadar her deneyimin ardındaki amacı, kalbini şekillendiren dersleri ve Tanrı'nın senin için hazırladığı aşkı almaya nasıl hazırlandığını anladın. Ama bilmen gereken çok önemli bir şey var. Tanrı'nın zamanı asla şaşmaz. Belki uzun süredir bekliyorsun. Belki de bu aşkın gerçekten var olup olmadığını sorguladığın şüphe dolu anlar yaşadın. Ama bunların hepsi sürecin bir parçasıydı. Tanrı asla geç kalmaz. O, her detayı titizlikle hazırlar. Böylece bu aşk hayatına girdiğinde kalıcı olur ve planlandığı amacı yerine getirir. Eskiden belirsiz görünen yol artık anlam kazanmaya başlıyor. Yaşadığın kayıplar yenilgi değil, özgürleşmeydi. Çektiğin acılar ceza değil, büyüme fırsatlarıydı. Her yük, her gözyaşı, her sessiz dua kaydedildi ve şimdi yakında gerçekleşecek olanın bir parçası haline geldi. İlahi aşk doğru zamandan önce gelmez. O, hala hazırlıksız, şüphe ve korkularla dolu olduğumuzda ortaya çıkmaz. Gerçek aşk ancak kalbimiz onun ne olduğunu anladığında gelir. Bir oyun değil, bir dikkat dağıtıcı değil, kutsal bir bağlılıktır. Eğer neden bu kadar uzun süre beklemen gerektiğini merak ettiysen, cevabı basit. Çünkü Tanrı senin hazır olmanı istedi. İnancının sağlam olmasını, duygularının dengelenmesini ve Tanrı'dan gelen bir aşkın değerini tam olarak anlamanı istedi. Ve şimdi her şeyin yerine oturduğunu görmeye çok yakınsın. Uzak görünen şey gerçekleşmeye başlayacak. Tanrı'nın zamanı insanın saatine uymaz ama o harekete geçtiğinde her şey kusursuz bir kesinlikle olur ve hiçbir şüphe bırakmaz. O, her adımını yönlendirdi. Şimdi geriye tek bir soru kalıyor. Bu aşkı yaşamaya hazır mısın? Kalbini açmaya, güvenmeye ve Tanrı'nın hayatın için yazdığı vaadi yerine getirmesine izin vermeye istekli misin? Eğer bu mesaj kalbine dokunduysa, kanala abone ol ve bildirimleri aç. Seni bekleyen daha birçok ilahi sır var. Ve yorumlarda paylaş. Tanrı'nın aşk hayatın için özel bir şey hazırladığını hissediyor musun? Kalbini bu ana nasıl şekillendirdi? Hikayeni duymak istiyorum. Bekleyiş sona eriyor. Tanrı'nın zamanı yerine geliyor. Ve o aşk geldiğinde her bekleyiş anının buna değdiğini anlayacaksın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Buraya kadar geldiysen, videoyu izlediğin ve bu özel anın bir parçası olduğun için yürekten teşekkür ederim. Eğer bu mesaj kalbine dokunduysa, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Böylece senin için hazırladığım hiçbir ilahi açıklamayı kaçırmazsın. Bu videoyu beğen, bunu duymaya ihtiyacı olan biriyle paylaş ve yorumlarda ne düşündüğünü bizimle paylaş. Seni en çok hangi kısım etkiledi? Tanrı'nın aşk hayatın için özel bir şey hazırladığını hiç hissettin mi? Hikayeni bizimle paylaş. Tanrı'nın kalbinde nasıl çalıştığını ve yolculuğun boyunca hangi dersleri öğrendiğini anlat. Deneyimin, benzer süreçlerden geçen diğer insanlara ilham verebilir. Gel, inanç, umut ve sevgi dolu bir topluluk inşa edelim.
Burada olduğun için teşekkür ederim ve unutma, en iyisi henüz gelmedi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.